Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı en sonki açıklamalarda ülke genelindeki koronavirüsten mücadelede iyi durumda olduğumuzu ama tedbirleri elden bırakmamız gerektiğini, durumun hala daha ciddiyetini koruduğunu dile getirmekte. Konuyla alakalı 8 tane il ve 5 ilçeden maalesef üzücü haberler gelmekte. Bu 8 tane ilimiz ise Aydın, Burdur, Muğla, Antalya, Mersin, Karaman, Hatay ve Gaziantep. Bu illerimizde maalesef son dönemde vaka artışları görülmekte. Ortalama olaraktan bu illerimizde %25'in üzerinde vaka artışları görülürken hastane yoğun bakım doluluk oranlarının da %10 civarında arttığı gözlenmekte. 5 tane ilçe de var bu ile dahil olan. Muğla'nın Datça ve Marmaris, Antalya'nın Kaş, Serik ve Manavgat ilçeleri. Bu ilçelerde de maalesef son dönemde vaka artışlarının arttığı dile getirilmekte. Özellikle turist bazında maalesef ülkemize girişlerin çıkışların serbest olduğu ülkelerden gelen yabancı turistlerin bu maalesef mutasyonlu olan virüsü de normal virüsü de getirdiği ülkemize gözlenmekte. Konuyla alakalı tedbirlerin alındığı, gerekirse de bazı illere uygulanan karantina işlemlerinin bu il veya ilçelere de uygulanacağı, gerekirse uygulanacağı dile getirilmekte yapılan açıklamalara göre. Konuyla alakalı maalesef Muğla, Hatay, Gaziantep ve Antalya'da mutasyonlu virüsün görülmesinden dolayı bazı köylere, bazı mahallelere karantina işlemleri uygulanmış ve tespit edilen mutasyonlu virüsler sonrasında tespit edilen kişiler izole edilmişti. Konuyla alakalı yapılan açıklamalarda ise aynı durumdan karşılaşırsa hangi il olursa olsun karantina işlemlerinin uygulanacağı, 14 günlük karantina işleminin uygulanacağı dile getirilmekte. Gerekirse İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun duruma göre ek yasak ve tedbirleri de il bazında yasakları da alabileceği de söylenmekte yapılan açıklamalara göre. Peki sizce bu son dönemde özellikle yazlık bölgelerde, turistik bölgelerde artışın nedeni sadece yurt dışından gelen turistler mi? Yoksa yapılan açıklamalardaki gibi insanların kurallara uymaması mı? Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaması mı? Kalabalık ortamlarda çok bulunması mı? Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.